Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz ve yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem görüntüler, yeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuzun Şahmeran dizisinden yeni paylaşımları gelmeye devam ediyor. Şahmaran dizisinin kamera arkası çekimlerinden muhteşem paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Dizide vampir rolünü canlandıran Mert Ramazan Demir'in eğlenceli paylaşımları geliyor. Sevilen oyuncumuzdan yeni paylaşımları sizler için iletmeye devam edeceğim. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.